Merhaba arkadaşlar, bugün trigonometride alan sorularını çözeceğiz. Yani üçgenin alanını bulma sorularını. O zaman başlayalım arkadaşlar. Bunları bu arada internetten buldum. AB4, burası 135, burası da 3 kök 2. Kare verilenlere göre alan ABC kaç santimdir? Alanın formülü burada var zaten. 1 bölü 2 mesela atıyorum biz beta'yı mı bulmak istiyoruz? 1 bölü 2 çarpı beta'nın karşısında olmayan kenarları çarpacağız. Yani AB çarpı sinüs beta. Yani öyle oluyor. O zaman biz bunun sinüsünü alacağız. Sin 135 zaten sin 45 olur. Ama artı, işareti artı olur. Çünkü sinüs 135 ikinci bölgede, sinüs ikinci bölgede artı. Sin 45 o zaman yani zaten kök 2 bölü 2 yani işareti de artı zaten gördüğünüz gibi pozitif. Sonra biz yine aynı tekniği deneyelim o zaman. Bir de bunun geometri şeklinde anlatacağım. Yani bunun geometrisini de anlatacağım. Neyse. 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 3 kök 2 çarpı kök 2 bölü 2. Bu ikileri çarpsak 2 eder. Kök 2 ile kök 2 çarpsak 2 eder. 2 de burada var gitti. Buradaki 2, 2 gitti. 2, 2 çarpı 3 6. Bir de bunun geometri halini anlatacağım. Buradan bir dikme çiziyoruz. Buradan da bir tane çiziyoruz. Burası 135, burası 45'tir. O zaman burası da 45'tir. Yani 45 45 90 üçgeni. 45 45 90 üçgeni 90'ın karşısı diğer kenardaki sayıların kök 2 katı. O zaman bir sayının kök 2 katı 4. Yani o sayı 2 kök 2'dir o zaman. Buralar 2 kök 2. Yani yükseklik 2 kök 2. Şimdi buranın yüksekliği 2 kök 2'ymiş. Yükseklik çarpı taban bölü 2. 6. Bunlar 2. 12 bölü 2 eşittir. Yine 6 gördüğünüz gibi. Heh. Şimdi bir buranın alanını bulacağız böyle. Yani ABC. Bir de şuranın alanını bulacağız. A, A, D, E. Pardon, B, D, E. Tamam, şimdi hemen bulalım o zaman. ABC, B, D, E. Önce ABC'den başlayalım. Formülü zaten burada gördüğünüz gibi yazmıştı. Şimdi ABC'yi buluyorsak önce. Şimdi burası x artı 4 olması gerek. ABC ise burayı saymıyoruz. 8 çarpı sin alfa. Bu eşit çünkü bu iki kenar eşit olduğu için bunların sonucu da eşit. Ya şimdi bu üçgen zaten bir üçgen. Bu ikisi de eşit olduğu için bu üçgenler. Yani bu da eşit. Bu da. Şimdi 1 bölü 2. Bu sefer BD'yi buluyoruz. Önce 4 çünkü ben bu soruyu biraz yanlış yazmışım. X aslında burada olması gerek. Ben yanlış yazmışım. Tamam. X'i burada kabul ediyoruz arkadaşlar. Başta A'nın kenarını bulduğumuz için X artı 4 dedik ama D'ye geldiğimiz için burada bu X saymıyoruz. 4 sadece böyle. Üçgen böyle yani 4 çarpı 8 artı 2 10. Bu da sin alfa. Bu ikisi eşit. Zaten eşitler ya, şunları saymıyoruz. Bu ikisine eşit diyeceğiz. 8'i x artı 4'e çarparsak 8x artı 32 olur. Bu da eşittir. 10 çarpı 4 40. X o zaman 1 olur.
Alan kaçtır? Tam burada doğru yazmışım. <laughs> Neyse başlayalım. Hemen Pisagor'dan burayı 8 yaptık. Şimdi biz bunun sinüsünü bulacağız. Sinüs 8 çünkü sinüs alfa yani. Alfayı da yazalım. Karşı bölü hipotenüs ise 8 bölü 10. Sinüs 8 bölü 10. Zaten sinüsünü bulmamız gerekiyor çünkü alanda sinüsün formülü var. Her neyse. İşte bir kenar 5, bir kenar 8. Hemen şey yapalım. 5 çarpı 8 çarpı 8 bölü 10. Yani 4 bölü 5. 8 çarpı 2 eşittir 16. Benim bile çözerken biraz kafam karıştı ama hallettik. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatmışımdır. Görüşürüz.